Merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün Hello Neighbor'ın Alpha 2 sürümündeki mezarlığı ele alacağız. Komşumuz yani Wilson'ın hemen hemen doğusunda yer alan bu mezarlığa anca hileyle gidebiliyoruz. Bu mezarlıkta dini semboller de kullanılıyor. Aslında bu mezarlıkta çok fazla gizem olabilir. Wilson'ın hemen yakınında bir mezarlığın bulunması tabii ki de tesadüf değil. Bana soracak olursanız bu mezarlık Wilson'ın işlediği bir suçu veya yakınının ölmesini ele alabiliyor olabilir. Tabii ki de daha Alpha 2 sürümünde yer alan bir mezarlığın gizemini çözemeyiz. Ancak Alpha 2'nin sonunda aşağı doğru giderken birinin seslenmesi ve arkada da gölgesinin çıkması hiç tesadüf sayılmaz. Bu Wilson sandığımızdan da tehlikeli olabilir. Evinin yanında hemen bir mezarlığın bulunması, aşağı doğru yani oyunun Alpha 2'nin sonuna doğru giderken herhangi birinin veyahut da artık ruh mu diyelim ne dersek o şahısın bağırması veyahut da seslenmesi Wilson'ın ne kadar tehlikeli olabileceğinin kanıtı olabilir. Tabii ki daha Alpha 2 sürümünde bu mezarlığı koymalarının sebebi bilinmiyor. Ancak önümüzdeki yani Alpha 4 veyahut da Beta 1 olarak adlandırdığımız sürümlerde daha böyle kesin şeyler bulabiliriz. Çünkü Alpha 4 veyahut da full sürümde bu alfalarda olan şeyler büyük ihtimalle çok kez karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Bu videoluk da bu kadardı. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Farklı türden videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.